Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de e, yeni oyunu, yani oyunumuz yeni ama kendisi de bir güzel ama oyunların yepyenisi, yenisi çıkan oyun karşınızda Poppy Playtime. Arkadaşlar Poppy Playtime oynuyoruz. Ben bunu e, beni çevir. Heh. Arkadaşlar ben bunu e, birkaç kere video aldım. Çekmemiş. Hiçbir şekilde çekmedi. Game Capture, yani benim suratım olmadan eski videolarımı izlerseniz Game Capture'dan çekiyordum. Ee, onda da bu burada çekmedi, bunda çekmedi. Ee, bu sefer telefondan çekiyoruz. Yani desteklemiyormuş. He, arkadaşlar desteklemiyormuş. Ee, sonra da telefondan çek telefondan çekiyoruz yani. Ne gibi? Şey, E T S iki gibi. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Hiç.
Bu arada başarılı olduk arkadaşlar.
Şunu takayım arkadaşlar.
Değil mi? Başarılı olduk.
Evet arkadaşlar. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Koş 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 koş. Biliyorum arkadaşlar, o yüzden. Hiç uğraş.
Burayı kestim.
Açıl açıl açıl. Peki şurada bu beklersem açılıyor mu? Bakalım etraf. Grab pack. Bak. Anlatılan şeyde arkadaşlar, anlatılan şeyde bu canavardı. Ve burada welcome, yani neydi? Hoş geldinizdi.
Hoş geldin.
Ve Huggy Wuggy. Huggy Wuggy değildi, Huggy Wuggy. <coughs> Ay.
Çok yaşa. Yorumlara yazın arkadaşlar. Değil mi? Yorumlara yazsınlar.
Evet arkadaşlar, yorumlarda yazın.
Kanal şarkısı yaptık.
Yaptık arkadaşlar. O kanal şarkısını unuttum ya. Bu arada sen açacaksın ha.
Tabii.
Discord'da seni Discord'da açacağız, sonra bunu.
Sana mı atayım?
Hayır hayır, benim videoyu açacağım. Benimki değil mi? Grab Poppy Playtime, thank you.
Tamam.
Playtime. Açıl açıl aç aç.
Kodumuzu alıyoruz değil mi buradan?
Evet, kolumuzu alıyoruz. Gel bakayım. Heh. İlk elimizi aldık. Ya hadi ya. Öf. Heh. Arkadaşlar hiç oyalanmayacağım. Arkadaşlar karşımda Huggy Wuggy, Huggy Wuggy. Ah, Huggy Wuggy değil, Huggy Wuggy. Aldım lan direkt. Şuraya bağlayak. Koş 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 koş. Arkadaşlar bir dahakine belki süre tutmadan yapabiliriz.
Arkadaşlar speedrun yapıyoruz. Hızlı bitirme.
Run.
Değil mi?
Ha, hızlı bir bitirme yap.
Ne oldu öyle?
Kayboldu.
Arkadaşlar bakın hele. Kaybettik. Arkadaşlar Poppy Playtime normalde arkadaşlar e, paralı ama biz ücretsiz yükledik.
Yasak oğlum mu?
Keseriz burayı, keseriz. Arkadaşlar şunu da şuradan alalım. Aa, kırmızı orada. Uzanır mı? Uzanmaz.
Aa şurada şey vardı.
Ne?
Huggy Wuggy vardı yukarıda. Göstermiştin ya.
O, hayır onlar, onlar o şey burada çıkacak bunlara. Sarı nerede? Arkadaşlar bir tane kalınca çok uğraşıyorum. Üf. Sinirimi en çok bozan şey bu. Sence de öyle değil mi?
Doğru.
Bakayım burada yok. Aha gördüm. Üf. Buradan da...
Ama da uğraştırıyor ya.
Arkadaşlar biz bunu ücretsiz yüklemedik de paralı.
Evet arkadaşlar, çok para verdik. Sizin için. Değil mi?
Arkadaşlar işte.
Takipçiler için para önemli değil, değil mi?
Hı hı.
Şimdi oyuna odaklanalım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ben yakınlaştırayım. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Orada. Tamam, gördüler.
Öcü seni. Ve sarı, yani sarı nereden çıktı? Kırmızı elimiz geliyor. Arkadaşlar bu arada Huggy Wuggy'ye tuzak muzak kurmayacağım. Direkt kaçacağım valla. Direkt kaçacağım, uğraşamam. Aldım kırmızı elimi. Orada şey dürbün açma tuşuyla kırmızıya atıyoruz.
Valorant'taki dürbün açma tuşu.
Ha, arkadaşlar ondan bak.
Hadi bakalım, Huggy Wuggy'den kaçıyoruz. Şimdi mi?
Kaçma. Bak burada bir yer var. Burada, burada birazcık alıştırma yaptırıyor bize. İki el nasıl kullan. Bak şimdi bak. Bak gidiyoruz.
Hmm, doğru.
Az koşturacağım.
Ne oldu?
Ne oldu böyle? Şimdi karşımdan mı çıkamayacak?
Hoppa.
Nerede karşımıza çıkacak?
Şu kapıda var ya.
Hmm.
Önce elektriği vermemiz gerek. Arkadaşlar tuzak muzak kurmayacağım. Direkt kaçacağım valla. Az... Arkadaşlar ilk video çekeceğimde denemiştim, olmadı. Neden biliyor musun? Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Şey oldu. Ay yanlış yer yaptım. Yanlış yer yaptım. Ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Tam şey yapacakken, tam tuzağa, tuzağa düşürecekken beni şuradan falan attı. Sonra da öldük. Burada yavaş koşayım da.
Bir dakika durduralım videoyu.